Ben ben bu şehirde beni zaten tanımayan adama öncelikle bir
O sakin ol sakin ol hey hey.
gösteririm bak. Bu yardımcımı bir yerden tanıyorsun değil mi?
Arkadaşlar süper bir sunucu buldum. Ee, bugün rol yapacağız. Ee, Pandora sunucusu. Hepinizi bekliyorum bu sunucuya. Ee, ben de oynayacağım burada.
Ellerini kaldır, teslim ol. Arkana dön bırak.
Aman aman aman.
Uyarmayacağım tekrar. Ellerini kaldır. Geç, duvara geç, duvara geç, duvara geç.
Tamam memur bey.
Kalk ayağa ve arkanı dön. Kalk ayağa ve arkanı dön.
Aman memur bey kendi evimdi ya.
Bekle, Üstünü arayacağım, bekle. Bir saniye. Seni tutuklamam gerek. Gel benimle. Ben de gel.
Ne oluyor ya? Kendi evimi soyuyordum ya.
Seni kalktım. Ben buraya ihbar üstüne geldim. Sokaktan gören birisini ihbar etmiş.
Memur bey yanlış yapıyorsunuz ya.
Gir içeri. Gel. Gel benimle gel. Gel. Devam et önümden. Devam et. Buradan devam et.
Yardım edin. Avukatımı istiyorum. Avukatımı istiyorum. Ee, Merhaba, merhaba. Nasılsınız efendim? Memur Bey kolay gelsin size. <laughs> Dönercimiz yakında açılacak. Şimdi dönerci açalım. Ee, hemen şuraya. Baykal dönerci. Baykal dönerci.
Gir.
Hemen dönercimizi açıyoruz. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz. Döner ister misiniz döner? Dönerimiz e, bin, bin dolar.
Biriktirip geleceğim ben.
Tamam tamam beyefendi bekliyorum bekliyorum. Buyurun buyurun hoş geldiniz.
Kim kardeşim?
Bir, bana bir tavuk döner ayarlar mısın? Sigaramı bitireceğim içeride yemek istiyorum.
Tabii oturmalık yerimiz şu an yok beyefendi maalesef.
Oturmalık yeriniz var mı?
Şu an yok maalesef.
Bana bana bir döner ayarlar mısınız? Geleceğim hemen şimdi. Şu sigaramı içip geliyorum.
Tabii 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 tabii. Memur Bey acıktınız mı? İsterseniz bir hemen döner yapayım.
Bir tane yolla bakayım.
Tabii memur bey hemen.
Bir saniye kardeşim.
Şöyle döneri veriyorum.
Kaç kaç ya?
Aman yarabbi döner uçuyor. Şöyle beyefendi buyurun. Afiyet bol şeker olsun. Devlete karşı borcumuz büyük.
Ben bırakacağım.
Tamam beyefendi sizin döneri de hemen yapıyorum.
Ben ben ayakta beklemeyi bir saniye. Ben ayakta beklemeyi sevmem. Ben yandayım. Benim dönerimi yana biriyle gönder kardeşim. Ben senin paranı göndereceğim. Ben yan tarafta kıraathanedeyim.
Tabii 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 tabii.
Tamam mı?
Bizim çocuğa şimdi gönderirim hemen. Gidelim.
Olsun dayı.
Buyurun efendim.
Kardeşim eyvallah.
Döneriniz geldi.
Sen bırak kardeşim ben şimdi parayı göndereceğim çocuklardan tamam mı? Ben buradayım.
Tamam tamam ben dükkandayım tamam.
Dönerimi yiyeyim.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ama acaba? Çok hızlı çırak aranıyor mu?
Çırak tabii tabii arıyorum ya.
Çırağım, çırak olabilir.
Olur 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 olur. Şimdi ben dönerleri yapayım. Yandaki usta var bir tane gördün mü takım elbiseli bir adam. Kırıkhanede. Ona e, gitti ki bizim ustanın e, şey varmış armağanı varmış diye. E, şunu ver.
Geliyorum.
Memur Bey siz de ister misiniz?
Abi 10K değil mi?
Yok 10K değil 1000 dolar ya bizim. Bugün açılışı özel. Az kaldı zaten döner.
Bir şey yok yapacaksın zaten. Kardeşim bir çıkar mısın?
10 dolar.
Yok yok 1000 dolar 1000 dolar.
Kıraathaneci
Tamam bir tane.
Bir tane hemen yapıyorum. Buyurun. Tamamdır. Afiyet bol şeker olsun.
Ben doymadım. Bak.
İçeriye gidiyor.
Bir tane göndermişsin. Kocaman adamım doymuyorum doymuyorum. Bana bir tane daha döner gönderemem.
Beyefendi bizim çırağı göndermiştim sizin yanınıza ama.
Kardeşim bir taneyle ben nasıl doyayım? Kocaman adam ben ya.
Tamam hemen bir tane daha yapıyorum. Hemen yapıyorum bir tane daha. Oğlum sen dönere, dönere bak tamam mı? Ben bir arka depoya bakacağım. Dönere bak fazla yanmasın ha.
Bakıyorum. Bakıyorum ustam.
Al şu döneri tak da ben geliyorum. Arkanda arkanda döner. Fazla kirlenmesin ha.
Şu paranızı alın.
Bakıyorum ustam ben sizin için rahat olsun.
Evladım al şu parayı.
Bıraktım şu raftan alırsın kardeşim.
Çırak, çırak parayı al çırak.
Duruyor nar gibi.
Çırak parayı al çırak. <laughs> Evet arkadaşlar sunucuya bekliyorum. Çok keyifli bir sunucu. Aşırı güzel bir sunucu. Arkadaşlar Paradox Roleplay sunucusunu hepinizi bekliyorum. Gerçekten çok keyifli bir sunucu.
Ne oldu?
Pişti mi? Pişti mi? Tamam şimdi birkaç tane sipariş vereceğim bak tamam mı? Onları götür. Dur şu kapıyı açayım.
Tamam.
Şimdi e, yolda gördüğün tüm memurlara kişilere yemek dağıt. Tamam mı? Döneri dağıt. E, bize gelsinler diye.
Yok ama şuradan alayım mı?
Al al al. Hah götür evladım. Aman bak ha.
Bunu aldım ben.
Beyefendi doymadınız herhalde. Bir tane daha mı istiyorsunuz? Tabii hemen yapayım hemen yapayım.
Takım teli
Buyurun afiyet bal şeker olsun. Yorumlara arkadaşlar yazacağım. Yani paraya ne gerek vardı? Hoş geldiniz.
Dönerci.
Evet buyurun.
Sağ olasın döner için ya bunu diyecektim. Eyvallah bana gönderdin ya.
Afiyet bal şeker olsun efendim. Afiyet bal şeker olsun.
döneriz.
Bir çay içer miyiz?
İçeriz, içeriz efendim, içeriz. Çırak. Dükkana bak tamam mı? Ben bir çay içeceğim.
Ben bunu bırakıyorum.
Bir saniye bir saniye. Şş, dükkandan çıkın lan.
Yerler.
Dükkandan çıkın benim bunda bir işim var. Çık.
Görüyor musun Çırak beni kovdu. Çırak acıktın mı ya? Acıktıysan al ye bak. Ne yapıyor bu çırak? Çırak ne yapıyorsun arkada çırak? Kız mı attın? Ha doğru kendisi kız zaten. <laughs> Kız mı attın diyecektim az kalsın. Çırak çırak. Lan çırak ne yapıyorsun? Şu an şimdi dükkanı bir güzelleştir.
Enerjili. Çok enerji.
Evet buyurun beyefendi.
Tamam ben buraya oturma yerleri yapıyorum.
Beyler asıl konumuza gelirsek. Beni tanıyan var mı aranızda? Var mı?
Yok maalesef tanıyorum, tanımıyorum.
Siz daha beni tanımadınız güzel kardeş. Ben ben bu şehirde beni zaten tanımayan adama öncelikle bir
O sakin ol, sakin ol hey hey.
gösteririm bak. Bu yardımcımı bir yerden tanıyorsun değil mi? Şş, sakin sakin bir şey yapmayacağım. Sen de konuş sen de gel böyle sen de şuraya geç bakalım.
Çırak polis ara.
Ha.
Yani bağlayalım.
Beni beni bak eğer öyle bir telefonu polis ararsanız polislerin de gelmeye gücü yetmez. Benim adım Don Corleone. Bu şehrin genel işlerinden ben sorumluyum. Burada benden habersiz bir sinek uçarsa sorumlusunu sizden bilirim bak.
Tamam efendim tamam.
Buraya geleceğim.
Şeytan doldurur ama.
Ah, tamam abi.
Yemeğimi yiyeceğim. Şşş, şeytan gerek yok. Zaten dolu. Yemeğimi yiyeceğim. Üstüme sizden paranızı alacağım. Tamam mı?
Ne oldu be?
Ne kadar istiyorsun?
Arada bir uğrayacağım. Beni unutmayın.
Diyeceğiz abi.
Çırak çabuk git. Çabuk emanet bul çabuk. Emanet bul çabuk.
Gidiyorum.
Tamam çabuk. <laughs> Lan şu kim? Buyurun beyefendi buyurun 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 buyurun. Hoş geldiniz hoş geldiniz.
Vardı hatırladım.
Ha, evet evet evet. Çay içecektik en son. Kusura bakmayın ya geldim adam kovdu filan.
Öyle. Onun büyüklerinden ya o yüzden.
Böyle oturdu.
Anlarsın.
Maşallah.
Ya da çay. Hangisi?
Ee, vallahi ben bir çay alırım ya bir çay alırım. Maşallah dükkan da bayağı güzelmiş ya.
Eyvallah.
Oo bak bak nasıl koyuyor. <laughs> Helal olsun. Oo çok sağ olun çok sağ olun. Oğlum ne yaptın?
Bulamadım ustam.
Tamam tamam dükkana sahip çık ha. Ben bir çay içip geliyorum.
Bulamadım hiçbir yerde.
Tamam ben bir çay içip geliyorum.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hiçbir yerde bulamadım.
Oo güzelmiş. Çok sağ olun çok sağ olun. Güzelmiş beğendim bayağı.
Sen şapkalı gel gel şapkalı gel buraya. Benim bir fotoğrafımı çek. Benim bir fotoğrafımı çek.
Pek tekin bir adam değil ha haberin olsun.
Gel- Abi ben
Zorundasın itaat etmek zorunda.
Fotoğrafımı.
yokmuş. Kusura bakma.
Bunu ya.
Bu adamı tanıyor musun sen ya? Bizim mekana şekil çukur yaptı. Geldi böyle laflı falan bir şeyler söyledi.
Su.
Aslında üç kişiyiz döveriz bunu ya.
Rol icabı.
Döveriz bunu ya aslında. Şş, ben de misin?
Yaparsak sorun çıkar valla.
Yok ya bak ne yapacak ya.
İyi olmaz ya.
Çırak gel buraya çırak. Gel gel. Çırak.
Bakacağız işte.
Ustam.
Çırak gel gel.
Hemen getiriyorum çayını.
Beyefendi bakar mısın be?
Kardeş.
Sen böyle geldin dükkana bizim dükkana da geldin şekil şukul yapıyorsun ama senden büyük Allah var.
Cümlenin devamını bekliyorum.
Cümlenin devamı 5 dakika bekle. 5 dakika bekle geliyorum. 5 dakika bekle. <laughs> Bir yere gitme geliyorum. Çırak gel buraya ben de gel.
Gelsin.
Başımızda bela var ustam.
Şimdi eee, ne yapacağız biliyor musun? Bu adam bana laf ters laf ederse döveceğiz bunu. Tamam mı? Bak he, ama silah çıkartırsa kaç bak. Tamam mı?
Ağzımızı s- ağzımızı sıçar affedersiniz yani.
Ya bu kim ya? Bu daha götünün bokunu temizleyemiyor. Gel gel halledelim işini gel. Tekrardan geldim.
Böyle geç. Al bunları depoya. İkisini de al depoya.
Baya mı?
Depoya, depoya şuraya.
Depoya mepoya ne ayırdı? Sen bir gelsene şöyle karşıya dostum.
Çok şeyler istiyorsun. Koltuk dedin eyvallah ama ben insan kaçırmam.
Oo, oo, oo. Oo.
Dayı.
Bir de uyarmam. Silahını indiriyor mu?
Dayı çık. Dayı bak zorluk çıkarma burası bir kıraathane.
Çık.
Lan mafya bozuntusu git lan buradan.
Kıraathane. Oğlum kıraathane seninse kıraathane seninse şehir de benim kardeşim.
Aman adamı vurdu. Reis kamera şakası yapıyorduk ya.
İçeri geçin lan.
Kamera şakası yapıyorduk.
Oğlum şuraya gir. Oğlum ben ben kimim lan bana kamera şakası yapıyorsun? Gir lan içeri.
Yaparız abi.
Zaten bizi biraz böyle artist artist konuşuyordum falan. Ha?
Aa yap. Aa.
Ha?
Aa yapma. Aa. Aa. Aa.
Kırarım.
Aa, aa, tamam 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 özür dilerim özür dilerim.
Bak böyle delikanlılık yapmayın bana kardeşim.
Aa, aa, tamam tamam bir daha yapmam bir daha yapmam abi tamam. Aa.
Benim abi.
Abi kusura bakma abi bak bu ayki haracımı vereyim istersen. Aa.
Siktirin gidin lan.
Aa. Kaç lan kaç. Görüşeceğiz seninle görüşeceğiz. Acıktım ben dur bir yemek yiyeyim. Aa, çok güzel. Aa. Arkadaşlar dediğim gibi bu sunucu gerçekten çok keyifli. Az insan var ama yakın bir zamanda çok kalabalık olacak. Allah Allah bankacı yok ya. Herhalde paralar hep kaçmış, kaçtı mı ne yaptı? Harbiden benim para da yok burada.
Ah.
Aman reis aman. Korkuttun ya sigara çıkarttın cebinden.
Getirsenize kardeşim kapıyı. Olmak istiyorum koltuk getirin. Ha bu arada bu arkadaşımızla tanışıyor musunuz?
Koltuk mu? Kim bu arkadaş?
Süleyman gel buraya.
Çırak koş adama bir döner getir.
Süleyman.
Çırak çabuk.
Kaç yalayım.
Koş bir döner getir abimize çabuk.
Süleyman kardeşim bu saatten sonra bu saatten sonra dönercinin yanında duracaksın. Dönerciyi sen koruyacaksın.
Eyvallah abi çok sağ ol.
Tamam mı?
Eyvallah abi çok sağ ol abim. Abim çok sağ ol abicim.
Döneri kime vereyim?
Ver abimize kime soruyorsun ya? Ver abimize hemen. O afiyet bal şeker olsun.
Şimdi oğlum çay istedin mi de getiriyorsun lan?
Abi.
Çay istedi mi adam? Adam çay istedi mi?
İstedim.
Arkadaşlar eee, Pandora gerçekten keyifli bir sunucu. Hepinizi bekliyorum. Kesinlikle gelin bence. Aşağıya yorumlara e, IP'sini e, ve işte workshop linkini falan bırakacağım. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.